Merhaba arkadaşlar, ben bugün size dinozorlarımı gösterdim.
Peki gösterebilir misin?
Evet.
Burada böyle stickerları var Çınar'ın.
Bak, bu,
Böyle dinozor çeşitleri. O ne? Dinozor iskeleti kafası. Burada da dinozor iskeleti var.
bu da, evet.
Bebek. Aa, burada da bir tane daha var. Dinozor iskeleti. Bir sürü dinozorlar var.
Hayır, bu küçük.
Evet, bebek. Burada da böyle dinozorları yapıştırmak için yer var.
Şimdi
Bir de böyle küçük küçük yavrular var. Çınar onları yapıştırdı oraya. Şimdi diğerlerini yapıştıracak. Hadi bakalım Çınar'cığım, yapıştıralım mı?
biraz yamuk yapıştırdım mı?
Yok. Yapıştırabilirsin istediğin gibi anneciğim.
Hmm, ben büyük dinozoru yapıştırdım.
Oo, kırmızı dinozor. O birazcık sinirli bir dinozora benziyor galiba, değil mi?
Sinirli dinozor. O da onu batmış. O da ona küsmüş.
<laughs> Küsmüş ya. Hadi bakalım yapıştır o zaman buraya.
Küsmüş o da ona.
Ha, küsmüş.
Hayır. O da ona böyle küsmüş.
Kızmış.
Evet.
Anladım. Ama kızmadan da bir şeyleri anlatabiliriz.
Robi. Bu da büyük dinozor.
Evet, o da büyük bir dinozor. O en büyüğü galiba.
En büyüğü.
Evet, peki o ne renk?
Sarı.
Sarı dinozor.
Da,
Yapıştır bak. Wow, bir bakabilir miyim ona?
o da ona artı sonu dönmüş.
Evet. Evet, arkasına dönmüş ona bakıyor.
O da ona çizmiş. O da buna çizmiş.
Aa, bu di-
O da ona çizmiş. Bu da tanrısın.
Aa.
O buna da çizmiş. Bu da ona çizmiş.
Aa, bunlar çok sinirli o zaman.
Bu da topçinizi.
Evet, çok sinirli dinozorlarımız. Wow. <laughs> Aa.
Al şunu. Öbürü nerede?
Evet, onun aynısından daha vardı sende.
Nerede o?
Bilmiyorum ki anneciğim. Bunlarla oynayalım. Şimdi sonra bakarız nerede olduğunu.
Tamam.
Tamam mı? Hadi yapıştır bakalım.
Babam nerede ki? Ben bilmiyorum.
<laughs>
Biraz da yamuk yapıştırdım mı?
Olsun, yamuk olsun.
Tamam.
Hadi bakalım diye. Yeşili bulur musun bana? Yeşil büyük dinozoru istiyorum Çınar.
Ee, burada.
Yeşil büyük dinozor. Bakayım. Wow! Bakayım o ne renk?
O dinozor iskeleti, yeşil dinozoru çıkart bakalım bize. Yeşil dinozor nerede?
Ee, ba- bana göstersene.
Bir bak bakalım sen, bir bence bulabilirsin.
Burada.
O kırmızı dinozor. Onu da alabilirsin. Çıkart onu, onu yapıştıralım. O nasılmış? O da mı kızgın acaba Çınar'cığım?
Bak. O da çizdi.
Bakalım onu buraya yapıştıralım.
Bak. O da çizdi. Büyük bir kupağı.
Bakayım. Aa, bu da sinirli ama bunu birazcık şöyle yukarıya yapalım. Aa, bu da kızgın. Değil mi Çınar? Bunlar çok sinirli.
Böyle böyle ağzını açmış.
Açmış. Peki o zaman diğerlerini yapıştıralım. Aa, iskeletleri yapıştırmadık. İskelet kafasını yapıştıralım. Evet, onu.
Bitti.
E, önce onu yapıştıralım. Bak bebeğini buraya koymuşuz. Bebek dinozoru iskeletini.
Bu da bunu, bu da onun abisi.
Aa, o da. Abisi miymiş dinozorun?
Evet.
Aa, şaşırdım valla.
Bu da bunun onun babası.
Babası.
Evet.
Aa.
Bu da sinirli.
O da mı sinirli? Bunların hepsi sinirli ama ya. Çınar.
Evet, sinirli.
Değil mi? Neden bu kadar sinirliler acaba?
Çünkü birbirlerine çizmiş.
Ay, kızmışlar. Oo, mavi. Çok değişik.
Verme tepe.
Hiç görmedim onu. Bizim gittiğimiz dinozor parkında bu maviden yoktu galiba, değil mi?
Ee, Sadece örümcek vardı.
Yoktu değil mi? Aa, örümcek de vardı. Bir de bu büyük dinozorlardan vardı.
Evet.
Şunlardan değil mi bak? Şu yeşilden, şundan, bunlardan vardı.
Neden ona böyle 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 ayağını hareket etmiyor?
Bilmiyorum ki. Hadi yapıştıralım mı diğerlerini sence? Hadi bakalım.
Yapıştırıyor.
Evet. Bunu yapıştıralım bir de. Aa, bak burada turuncu varmış. Turuncuyu da yapıştıralım.
Hmm.
Nereye yapıştıralım onu sence şunu? Aa, Çınar burada bir tane daha yumurta var. Yumurtadan çıkıyor.
Evet.
Hadi onları da yapıştıralım. Ve onun ondan sonra çok güzel bir şey daha çıkartacağız. Hadi bakalım.
Evet.
Onu önce yapıştıralım. Onlar yumurtalar nerede yaşıyordu?
Bu a bu burada.
Ağaçta mı? Tamam, onların yanına koyalım onları.
Tayatakta. Ne?
Onların yanına yapıştıralım onu da.
Burada yaşar bunlar.
Evet, ama şu anda yaşamıyorlar değil mi dinozorlar?
Yaşamıyor. Sadece böyle böyle zorlanıyor.
Evet.
Sonra oradan bir tanesi düşüyor.
Aa, Şaşırdım. Bak orada bir tane daha iskelet. Aa, o da yumurta. Dinozor yumurtası değil mi o?
Ee,
Ne o? Görmedim.
ne?
Çiçek mi o? Bakabilir miyim bir? Evet, onu da çiçek gibi bir şey yapmışlar. Onu da aşağıya bir yere yerleştirelim istersen şöyle şuralara. Ne dersin?
Bu ota benziyor.
Değil mi? Ota da benziyor birazcık.
Evet.
Tamam, onu öyle yapıştıralım o zaman Çınar'cığım.
Tamam.
Şimdi neye geldi sıra?
Neyse.
Burada bir tane daha iskelet var Çınar. Burada iskelet var, bir tane daha dinozor iskeleti var. Nerede bak bakalım. Rengini söyleyeyim mi sana?
Hmm. Evet.
Yeşil ve beyaz.
Bana göstersin.
Bak, iskelet yapmışlar bak. Hadi bakalım onu da yapıştıralım o diğer kardeşlerin yanına.
Vobe. Su tutuman güneş var.
Evet, önce onu çıkartalım. Sonra da şu iskeleti şunların yanına yapıştıralım, olur mu?
Olur.
Wow, süper oldu Çınar. Wow, o da sinirli galiba. O da açmış ağzını.
O da sana sesini değiştireyim mi?
İnanmıyorum. Göster, çok merak ediyorum. Wow. Öyle mi ses çıkarıyorlar?
Sana yatıyorum diyorum.
Wow.
Sana yatıyorum.
Hadi bakalım onu yapıştıralım. Şimdi diğerini yapıştıralım.
Tamam.
Nereye yapıştıracaksın onu?
Buraya.
Oraya mı? Tamam. Bak burada iskeleti de bunların yanına koyalım.
Ne?
İskeleti bunların yanına şuraya bir yere koyalım mı?
Sonu.
Aa, o değil, o değil, o değil. Onu düzgün koyalım. Onu al buradan böyle. Böyle buraya bir yere koyalım onu Çınar'cığım.
İşte bu süper. Hayır.
Evet, süper o. İskeleti çıkartmadın ama daha. Yeşil iskeleti, şu iskeleti çıkartmadık.
Ha. Unuttum. Şunu mu?
Unuttuk.
Aman sana, sana aldım ben.
Al sen onu. Evet, aa bu da çok değişik. Çınar bakar mısın şuna şuna?
Buna.
Şuna. Onu yapıştır önce istersen. Sonra da diğerini yapıştır.
Şunu.
Evet, onu yapıştıralım.
Ama bu tuz.
Evet.
Anası.
Yapıştır bakalım onu da.
Bunun kafası nerede?
Bakalım. Koy bakalım buraya. Bu tepeye yapıştıralım istersen bunu. Bunu.
Ee, oraya olmaz.
Nereye yapıştıralım?
Ben buraya yapıştırmaz.
Oraya mı yapıştıracaksın? Tamam, yapıştıralım.
Bunun kafası yerde.
Bakalım. Şurada galiba kafası.
O değil.
Ben şunu çok merak ettim Çınar.
O ne?
O da dinozor. Bunların hepsi dinozor ve çeşitleri anneciğim.
Evet.
Hepsi dinozor bunların.
Bunların bunları bana kim yapmıştı?
Efendim?
Bunları bana kim yapmış?
Onu böyle birileri yapmış, şekillerini çıkartmışlar. Sen böyle o stickerları bu kağıda yapıştır diye. Mutlu oldun mu?
Evet.
Sen dinozorları çok seviyorsun galiba Çınar.
Evet. Bunun kafası burada.
Kocaman. Buraya yapıştıralım mı onu? Sanki o kocaman burası için Çınar. Onu da konuşturarak gel. Evet.
Ben büyük bir dinozorum.
Nasıl geliyor? Büyük bir dinozor musun?
Evet.
İnanmıyorum. Wow. Onu da yapıştıralım buraya. Wow. Wow. <laughs> Yapıştı. Aa, burada bir tane daha var sinirli. Evet, o da sinirli. Onu da yapalım. Çıkartalım onu da.
Sen benim tartışımı bir şey yapamazsın.
Evet.
Sen tartışımı bir şey yapamazsın.
Kardeşine bir şey yapamaz onun kimse. Yapıştıralım onu da, görsün o da gününü. Wow. Yapıştıralım onu da. Hı, ama bu üst üste geldi sanki. Şöyle yapalım. Hı.
Sen de benim tartışımı yapamazsın bir şey.
<laughs> Onu da yapıştıralım. Wow. Bak şurası boş, buraya yapıştıralım onu. Düz yapıştıralım mı? Şöyle bak. Hı. Tam burası içinmiş orası da. Wow, burada bir tane daha kızgın var. O kızgını da almalıyız Çınar.
Sanırım.
Al bakalım o kızgını da.
Sen bir şey tartışımı yapamazsın. Ona bir, ben de onun tartışıyım.
Wow.
Bunlar çok sinirli dinozorlar. Çınar da o yüzden onları o şekilde konuşturuyor, değil mi?
Benim tortusum işte o. Sen tartışma bir şey yapamazsın.
Bunların hepsi kardeşlerine mi zarar veriyor birbirlerinin?
Ee, sana zarar veriyorlar. Senin to benim tartışımı bir şey yapamazsın diyor.
Wow, tamam.
Sen de benim, benim tartışım umurumda yaşıyor. Sen benim hiç tartışıma bir şey yapamazsın.
Wow. Buraya yapıştıralım onu da. Yapıştıralım bakalım.
Benim tartışım de umurumda yaşıyor. Sen de benim tartışımı bir şey yapamazsın.
Yapıştı. Bakalım ona. O nasıl bir dinozor? O da mı sinirli?
Sen benim tartışımı bir şey yapamazsın. Benim de tartışım ormanda yaşıyor. Benim de tartışım ormanda yaşıyor. Sen de benim tartışımı bir şey yapamazsın. Boş ağacı burası.
Evet, çünkü hepsini yapıştırdık.
Sen de benim tartışımı bir şey yapamazsın. Sen de benim tartışımı